Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İslam dini sohbete başlıyor inşallah. Alem esası ve mesela İslam. Ben Ebu Bekir Battal Kemal'in halifesi. İşte efendim Almanya'dayım şu an, biraz yani bir rüya gördüm bugün efendim. Rüyamda herhalde aslım İtalyan ve Afgan olabilir. İtalyan ve aslım Afgan olabilir. Müslümanım elhamdülillah. Şeyhim. Al, yani diyebilirim ki ben aile kaf, İtalyansam kafir ailesinin yaptıkları rüyama giriyor. Rüyama giriyor. Ben de onun neticesiyle ya rahatsızlanıyorum. Allah Teala imtihan için alemin sıkıntısını bana veriyor yani. Ben Müslüman olduğum için yani. Ya İtalyan, Afgansam eğer Abdül Şeyh Galatasaray Şeyh Es-Seyyid Abdülkadir Cilani torunu olabilir, İmam Rabbani torunu olabilir, Gücevan olabilir, Hemaset Hasan'ın torunu Hemaset Hüseyin Şerif Seyit olabilir. Yani bu iş böyle. Afgansam mı yoksa yani İtalyanım. Yani bu iş böyle. Yani bu iş böyle. Şeyhim yani. Yani ben dinden döndürseler bile ben dinden dönmem yani. Zorla dinden döndürmeye kalksa ben bile dinden dönmem. Ölümde dönmem yani, ben bunu size diyeyim. Çünkü çünkü hak din İslam yani. Hak din İslam yani. İslam ve İslam inşallah.